Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir video çekeceğim. Videom şaka olacak. Telefon şakası. Ayda'yı arayacağım. Hemen arayalım. Arıyorum. Hoparlörü aldım. Arayalım bir daha.
Alo kanka.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Ne bedeli kanka?
Ödeyeceksin kanka bedelini.
Ne bedelinden bahsediyorsun kanka?
Bizim Derya'ya benim hakkımda kötü kötü şeyler söylemişsin.
Ya kanka ne? Sen nereden böyle şeyler duyuyorsun anlamıyorum.
Ya Derya söyledi. Herkes biliyormuş. Benim hikayelerimi, özellerimi anlatmışsın.
Kanka aşk olsun. Sen Derya'ya mı inanıyorsun?
Kanka telefon şakası. YouTube'dasın.
Nasıl?
Ya YouTube kanalım vardı ya, YouTube'dan çekiyorum.
Ama Ekin ya. Of.
Şaka şaka. Ben sana öyle bir şey inanır mıyım o Derya'ya?
Ay canım.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay bay kanka.
Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Diğer videolarda görüşürüz.